Herkese merhabalar. Ben Bilge. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün videonun başlığından da anlayacağınız üzere sizlerle YKS, çalışma ve stres hakkında böyle kısa bir video çekiyorum. Videoların kısa olma nedeni de şu. Öyle birkaç tane yorum almıştım videoların kısalığıyla alakalı. Arkadaşlar vaktiniz sizin şu anda da kısıtlı, benim de çok kısıtlı. O nedenle böyle hızlıca izleyip sonra hemen dersinize odaklanabilin diye hani böyle düşündüm. Çünkü benim de çok vaktim olmuyor. O zaman konuşmaya başlayalım. Arkadaşlar bir konuyla ilgili bir düşüncemden bahsetmek istiyorum size. Önce bunu bir söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlarımla konuşuyoruz. Gerek şu an üniversitede olan arkadaşlarım, gerek etrafımda hani tanıdıklarımdan ya da üniversiteye gitmeyip şu anda benim gibi sınava hazırlanan kişilerle ve maalesef üzücü bir şey fark ettim. Bence bir sınavı çalışmamış olduğunuz için kaybederseniz bu hani tamam bir nebze üzücüdür. Çünkü bir sınav vardı ve sınavı kazanamadınız. Bu sizde bir üzgünlük yaratabilir. Bu çok normal. Ama bir de yaklaşık işte 8 ay, 9 ay, 6 ay çok fazla çalışıp son bir ay çalışmalarınızı doğru şekilde yapamadığınız için o emeklerinizin de çöp oluşuyla birlikte sınavı kaybetme var. Bence ikinci durum çok daha acı, çok daha üzücü. Çünkü ortaya konmuş ciddi bir emek var ve bu emeğin karşılığını alamıyorsunuz. Yani o nedenle ben bunu daha üzücü buldum. Şimdi burada size şöyle değineceğim, bir şeyden bahsedeceğim. Arkadaşlar ben de mezunum. Tıp fakültesini kazanmak istiyorum. Zaten kanalımın adı da Doktor Bilge. Ne yapıyorum burada? İşte çalışıyoruz sizlerle birlikte. Bazen canlı yayınlarda, bazen işte YouTube'da konu anlatımlarım, soru çözümleri, tekrarlar, böyle şeyler yapıyoruz. Şimdi ben size şunu söyleyeceğim. Bazen etrafınızda birilerine baktığınızda onun çok çalıştığını düşünüp strese girdiğiniz zamanlarda lütfen aklınıza ben geleyim. Benim de sınav senesiyle birlikte arkadaşlar ruh halim gerçekten çok dengesiz. Yani dün gece aslında kanala video çekecektim. Yani bir günde neler yaptım tarzında vlog tarzı bir şey olsun bu kez de diyecektim. Saat 4'te uyudum. 4'e kadar AYT fiziği bitirdim arkadaşlar tekrardan. Ve o gece 4'te mesela çok mutlu bir şekilde çalıştım. Kendim uykumla gelmedi ama zoraki bari dedim bir 4 saat uyuyayım çünkü sabah 8'de tekrar uyandım. Ama gece mesela çok güzel çalıştım. Enerjim çok yerindeydi. Sabahleyin bir moral motivasyon bozukluğu oldu yine. İşte galiba kazanamayacağım. İşte netim düşecek mi? Haftaya seri denemeler başlıyor dershanede. Ne yapacağım gibi böyle yine uçsuz bucaksız sonu olmayan denizlerin içerisinde boğulmaya başladım. Böyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar sizlere şunu söyleyeceğim. Aklınıza ben geleyim dedim. Çünkü şu an kamerayı açtım. Sizlere çok neşeli bir şekilde videoya giriş yaptım. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz dedim. Ama videoyu kapattıktan sonra yine derslerime odaklanacağım ve yine orada benim de böyle kendi içimde ruhsal durumlarım, yaşadığım olaylar olacak.
Böyle zamanlarda sizden şunu istiyorum. İşte herkes çok çalışıyor, bir tek ben çalışamıyorum demeyin. Unutmayın, herkes sizin gibi. Şimdi bunu duyduk, biraz rahatladık, kenara koyduk. Başka ne söyleyeceğim? Arkadaşlar, yılın başında verdiğiniz emeklerin çöpe gitmesini ben istemiyorum. Bakın kendim için de sizler için de. Ya gerçekten ülkemizin sizin gibi çalışkan insanlara ihtiyacı var ve hep birlikte iyi yerlere gelelim istiyorum. O nedenle de size şunu söyleyeceğim. Arkadaşlar son bir ay panik yapmayın. Kendinize bir defter alın ya da tabletinizden, artık siz bilirsiniz. Şöyle bir program yapın. Bugün ne çalışmam lazım? Nelerde eksiğim var? Sınavda nereden soru geldiğinde kaçırmazsam benim sıralamamı öne çeker. Çünkü biliyorsunuz bir soru bile çok önemli. İşte nereye çalışmalıyım, ne yapmalıyım? Böyle şeyler yapın ve böyle eksiklerinizi, ya günlük programınızı yazmasanız bile şöyle bir eksiklerinize bir bakın ve deyin ki bu eksiklerin kapatabildiğim kadarını kapatacağım. Sorularımı çözeceğim. Zaten arkadaşlar bir ay sonra yaz tatili. Üniversiteyi artık kazanırız, kazanmayız. Bunu bir kenara bırakalım ama bir tatili hak ettik. Çalışmamış olsanız bile bence psikolojik olarak bu sınav stresi falan yormuştur sizi. Böyle bir tatil hak ediyorsunuz. Dinleneceksiniz o zaman bol bol. Zaten 28 gün, 30 gün artık neyse. Çalışalım arkadaşlar. Sizler de çalışın. Dediğim gibi eksik konularınızı alın. Onlara bir bakın, analizleyin nerede eksiğiniz olup olmadığına. Elinizden geldiğince hani deneme çözebilirsiniz. Ya da bir eğitim koçunuz varsa onlarla yaptığınız programları hayata geçirebilirsiniz. Benim size söylemek istediğim şey şu. Bir ay kaldı. Herkes sizin gibi. Stres yapmamız çok normal. Zaten bence stres, kaygı, çalışmak, bazen böyle işte gözümüzden akan yaşlar, bunlar sınav senesinin tuzu biberi. Yani ben böyle düşünüyorum. Çünkü eğer hiç uğruna böyle gözyaşı dökmeyeceğiniz, bazen ümitsizliğe kapılıp yine de böyle kendinizi toparlayıp masaya oturup çalışmaya başlamayacağınız, hani böyle bir hedefiniz değilse zaten o çok iyi bir hedef midir? Çok iyi bir hayal midir? Gerçekten o kadar gözünüzde mümkünse, hiç ya acaba olmazsa deyip size motive etmiyorsa gerçekten hani büyük bir hedef midir? Sizin kapasitenizle orantılı mıdır? Hani bence biraz da bunları düşünmek lazım. Videoyu da fazla uzatmayalım. Vaktiniz kısıtlı, vaktim kısıtlı. Sizlere şunu söylüyorum. Arkadaşlar lütfen bazı günler 13 saat, bazı günler 2 saat çalışma yapmak yerine en azından 6 saat düzenli gibi böyle bir çalışma yapın. 30 gün boyunca bakın, ben 30 gün üzerinden bir hesap yapayım. 30 gün boyunca günde 6 saat çalışsanız yani 180 saat yapacak. Peki sizce 180 saatte bu konular halledilemez mi? İlla bütün konular hallolmuyorsa ben bir yıl mezuna kaldım demek sizce doğru bir davranış mı? Ben geçen yıl bu zamanlarda birazcık kaygımı kontrol edemiyordum bence. Şu anda fark ediyorum bunu. Böyle eksiklerime tam odaklanıp hadi şunu da yapayım bunu da yapayım diyemiyordum, dağılıyordum. Bir yandan mezuniyet telaşı vardı. Çok yorulmuştum, okul çok yormuştu. O zamanlar devamsızlık falan çok sıkıntılı şeylerdi.
Sizlere de bunu söylemek istedim. Ben de sizin gibiyim. Siz de muhtemelen benim gibisiniz. Aslında hepimiz aynı şeyleri yaşıyoruz. Yani ortalama olarak. Ne yapacağız arkadaşlar? Son 30 gün gibi düşünün. Çalışalım, eksiklerimizi kapatalım ve en azından istediğiniz yer gelmese bile, ya ben şu an direkt sayı vermek istemiyorum ama yani mezuna kalacaksanız da daha iyi bir sıralamadan mezuna kalmak da bence avantajdır. Ben bunu kendim bu yıl gördüm çünkü hani bazı arkadaşlarımla birlikte ortak mezuna kaldık ve eksiği daha fazla olan arkadaşlarımla bu yıl ben aynı tempoda çalışıyoruz. Ama onlar eksik kapatmaya çalışırken ben geçen yıldan dolayı temelim iyi olduğu için biraz daha böyle kendimce özel çalışmalar yapıyorum. Yani daha işte zor sorular üzerine gidebiliyorum mesela. Bunu bir örnek olarak verdim. Yanlış anlaşılmasın. Bir kıyas yapmıyorum ya da işte çalışan çalışmayan şeklinde bir ayrım yapmıyorum. Bunları ne için söyledim? Zaten 30 gün sizler çalışın, ben çalışayım. Yazın da hep birlikte tatil yapalım. Sonuçlar açıklansın. En azından yılın başında çalışmadım deyip vicdan azabı yapacağınıza son bir ay çok iyi çalışmıştım. O dönemdeki halimi, o dönemdeki versiyonuma ben bile şu anda bakıp hayran kalıyorum demek bence muhteşem bir duygudur. O zaman ne diyoruz? Sizlere ve kendime iyi çalışmalar diliyorum. Umarım arkadaşlar hepiniz hedeflediğiniz yerlere gelirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.